Sizin çocuklarınız tok, bizim çocuklarımız aç. Neden? Ben çocuğuma çay ekmek yediriyorum.
Boğazım düğümleniyor, yemin ediyorum.
İşte bırakalım.
Konuşamayacağım.
Gözümde iki tane arkadaşım öldü arkadaşlar benim. Namusuma, şerefime. Bunları biplemeyin lütfen.
Dışarıdan gelen mültecilerin Türk toplumuyla dalga geçmeleri benim kanıma dokunuyor.
Ben otuz üç yaşındayım. Kendim köy yerinde yaşadım. Ben yedi yaşındayken arpanın, buğdanın boyu bu kadardı. Devletimiz başa geldiği günden bu yana santim santim çöktü ve bitti. Bizi neden Avrupa Birliği'ne esir bıraktılar? Avrupa'daki çocuklar buraya gelip geziyor. Benim arkadaşım var ya, geldi yüz dolarla burada istediğini yaptı. İstediğini yaptı. Bana diyor ki sadece bu kadar mı arkadaşım? Ne dedim, bu kadar. Size yazık dedi ya. Avrupa Avrupa iyi diyorlar ya, Avrupa gerçekten çok iyi. Ya da hani gelip diyorlar ya Avrupa'da biz esir, sana bunu Türk vatandaşları söylüyor. Ben sadece onlara şunu söylüyorum. Gerçekten samimi yüreğimle. Madem o kadar kötü, gelin kendi topraklarınızı aç kalın. Devletimiz hani çıkıyor diyor ya, Süleyman Soylu oradan konuşuyor. İşte Fahrettin Koca oradan. Ya milletimizi aldatmasınlar. Anladın mı? Aldatmasınlar. Biz emekçi insanız. Biz çalışan insanız. Adamın biri çıkmış televizyonda diyor ki ne? Ya bir evde dört kişi çalışabilir. Ya bu kadını vardır, hamile olabilir. Çocuğu engelli olabilir. Doğru mu? Tek kişi çalışıyor dört bin ne kadardı ya? dört bin iki yüz elli liraya. Antalya'da ev kirası yirmi bin lira.
Evde bugün dört kişi çalışmadıktan sonra geçinemiyorsun zaten.
Geçinemiyor.
Geçinemiyorsun kardeşim.
Bana, bana sadece şunu söyleyin bakın.
Beni beni Tayyip Erdoğan'ın yemin ederim Allah üzerine üç aylardayım, ben engelliyim. Bakanlarının iki tanesi şu anda Belek'te ve Antalya'nın yakınlarında olan bütün turistik bölgelerde beş tane oteli var. Allah'a yemin edin, ben biliyorum. Allah'a yemin edin.
Ya doğru söylüyorsun abi, bak haklısın. Ben de oraya geleceğim bak. Oraya geleceğim.
Cumhuriyeti vatandaşının
Bak gel. Bak şu benim çocuğum. Eğer ben bugün gerçekten samimi yüreğimle söylüyorum. Ben çocuğuma gittiğim zaman marketten alamıyorum. Ben iki bin beş yüz lira ev kirası veriyorum ha. Doğru. Sen bana veriyorsun dört bin iki yüz elli lira. Ben bin lira yol parası veriyorum aylık. İşe gideceğim. E diyorlar ki ne, yok bu kadar olmaz. İşte size bu çok. Kendileri gelsin çalışsın, ben iki maaşımı vereceğim. Namusuma, şerefime. Bunları biplemeyin lütfen. Gelsin. Bu ekonomi bakanı denilen kişi var ya, gelsin burada benim bu çocuğumun halini görsün. Kendi çocukları orada tok yatarken benim çocuğum burada aç yatamaz. Ben Türk evladıyım. Ben milliyetçiyim. Oraya çıkıp da bugün onunla kavga edip bugün o, bütün siyasetçiler öyle. Anladın mı? Böyle yapıyorlar. Bu yazıktır.
Alkış tutan çok.
Anladın mı? Adam akıllı bir tane siyasetçi gelsin, peşinden Türk milleti olarak gidelim. Ama aldatmasın, kandırmasın.
Peki hocam şöyle bir durum var. yirmi yıl geriye bakalım şöyle. yirmi yıldır bu insanlar seçiyor. Siz seçiyorsunuz, biz seçiyoruz bu iktidarı.
Ben seçmedim.
Ya sonuçta bu vatandaşın oylarıyla geliyor.
Ha, vatandaş olarak seçildi
Nasıl oluyor da?
Veriyorlar işte, insanlar oy veriyor.
ayrı.
Nasıl oluyor da geliyor?
Yiyiciler oy veriyor işte.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yaptığı şeyler var mı? Var. Göz yumamam. Ama yap. Aldatmadan yap. Yap. Türk milletine yap. Türk vatandaşına yap. Üretimi bitirme. Sen şehri bitirdin, şimdi köye geldi. Ben hiçbir şey üretemiyorum. Üretemezsen ne olacak? Dışarıya gönderiyor tonla iyi malları. Pazara bir gün gelsin de, komisyon başkanları pazara bir gün bir gelsin de görsün ya. Ezik müzik meyveleri köpek gibi çalışan benim vatandaşım ya. Benim milletim. sekiz saat değil, on iki saat, on üç saat, on dört saat çalışan vatandaş var. Gelsin haklı. Hani diyorlar ya biz haklıyız. Gelsin de bu işçilerin hakkını bir savunsunlar bakalım. Bir gün ya bir gün. Ben gerçekten çok doluyum. Ben bu yönetime gerçekten çok doluyum. altmış dört milyon mu falan vardı ya hani kayboldu gitti. Binali Yıldırım Bey'in oğulları bilmem neler vardı ya hani. Bunların hesabını versin. Adamlar uyuşturucuyu koyuyor. Bana ne lan uyuşturucudan? Herkes kendi yaptıklarına baksın. Herkes kendi vatandaşına hizmet etsin. Oradan geliyor yok işte ben şuradan geldim kapıyı aç. Oradan geliyor gel kapıyı aç. Lan benim milletim aç. Ben çocuğuma bir şey alamıyorum diyorum bak. Niye? E çalışıyorum. Kendim çalışıyorum. Köpek gibi ha. Gece gündüz turizmde çalıştım şoförlük olarak. Gözümde iki tane arkadaşım öldü arkadaşlar benim. Niye biliyor musunuz? yirmi iki saat vallahi billahi direksiyon salladım ben. Bu şirket adını da vermeyeceğim.
Zaten işçinin peşine
Anladın mı? İşçinin hakkını vermiyorlar. Bizim maaşımız dokuz bin liradan aşağı değil. Hele ki bekar adamın maaşı bu. Evli adam şu anki döneme göre on iki bin lira maaş alması gerekiyor kardeşim. Evli adam. Ama tabi tabi alkı, alkışlayanlar saraylarda elli bin liranın altında almıyor.
maaştan ziyade
Ama biz köpek gibi çalışıyoruz. Aldığımız maaş dört bin iki yüz elli lira. Gelsinler sözüme namusuma ben vereceğim ya.
hiçbir Almanya gibi de olamıyoruz.
Ne Almanya'sı ya? Sen hangi ülke gibi olabilirsin biliyor musun?
sekiz saatte
Şuradan çıktığınız zaman sadece Suriye olursunuz. Başka hiçbir şey olamazsınız ha.
Yanlış anlamayın. Almanya gibi olmaya da gerek yok ki.
nerede zengin varsa nerede zengin varsa bir saat fazla kullandım kâr diyor.
sekiz saat çalışıyorsun, iki saat diyor ki mesaiye kal diyor. Adam iki saat mesai parasını vermeyip bir saat
Niye?
Gel eşim gel, senin için dolu diye gelsene be.
kesiyor senden.
dört bin iki yüz elli üç lira eşim alıyor değil mi? Bunun ev kirası, elektriği, suyu, yemesi, içmesi, ben mutfağı yapmıyorum. Ben çocuğuma çay ekmek yedirdikten sonra ne yapayım burada yaşamayı? Suriyeliler bizden güzel yaşıyor. Ben gidiyorum, benim çocuğum markette bir şeye uzandığı zaman, ben alamadığım zaman benim zoruma gidiyor. Bak on bir yaşında bir kızım var. Dediği tek kelime. Anne alma. Paramız yok. Öyle diyor. Keşke burada olsaydı. İster, ister ama o da şu anda ekonomiyi düşünüyor. Diyor ki anne biz bunu alırsak yarın ekmeği nasıl alacağız? Ha nerede? Soruyorum. Görsem söylerim. Ya bak ben her gün çay ekmek yedirmekten yoruldum. Gerçekten yoruldum. Keşke asgari ücret yükselmeseydi. Bak keşke. Vallahi yükselmeden önce ben iki bin lirayla geçiniyordum. Evimin her şeyini alıyordum. Ama şu anda dört bin iki yüz elli almıyorum. Evi soruyorum. Adam bana diyor ki üç bin lira e, ev kirası, iki aylık depozito, bir de ev sahibine. Bir de emlakçı alıyor. Nerede benim çocuğumun hakkı? Hani ben çocuğuma her gün kalktığım zaman eşim işe gidiyor. Ya, ya Rabbi ya Resulallah eşim. Ya ben çocuğuma mama alamadıktan sonra ne yapayım ben?
Ne yapayım? İnsanlar niye boşanıyor? Cebinde parası yok. İnsanlar neden yola düşüyor? Bu yüzden. Kadınlarımız neden el açıyor? Bu yüzden. Ben çocuğuma çay ekmek yediriyorum, bandırıyorum. Onu da yemiyor ha. Yemiyor. Bak on bir yaşındaki kızım. Düşün ya. Herkes okula gidip bir şeyler alırken ben çocuğumu alamıyorum. Niye? Ben bir anneyim, doğru mu? Baba, baba çalışacak, getirecek. Eve ekmek koyacak, ben çocuklarım yiyecek. Niye? Hani çocuklar ağlamasın diyor. Hani nerede? Nerede bizim devletimiz? Ben her gün çay ekmek yedirmekten usandım. Ben bir anneyim. Gözümün içine bakıyorum. Benim eşim geldiği zaman eşimin önüne yemeği koyuyorum. Diyorum ki ben yedim. Ben yemedim. Ben çocuklarıma, eşime yedirdim ya. Böyle bir şey olamaz. Yaşlı annem diyalizde. Ağlıyor bana, diyor ki sen ye kızım. Anne sen ye, sen yaşlısın. Soruyorum. Nerede benim kahvaltılım? Bir gelin bir bakın, bir insanların bir evini bir açın, bir dolabını açın Allah rızası için ya, Allah için ya. Gerçekten o kadar doluyum ki. Yani kendimi atmamak için zor tutuyorum. Ya bak on bir yaşındaki kız dediği tek kelime, anne bir şey alma. Niye anneciğim, bir tane de olsa al. Hayır anne alma, bu çok pahalı. Ne kadar? Baktığı beş liralık bir şey. Bak beş liralık. Nerede?
Eskiden bir liraydı o ayran.
bir liraydı. yirmi beş kuruşa ben kek alıyordum bak çocuğuma. Bak ben bin sekiz yüz lirayla iki bin lirayla geçindiğimi biliyorum. Ama benim eşim getirecek, ben yiyeceğim.
Abla şunu sormak istiyorum. Şu anda hani olur ya karşınızda iktidar yetkililer olsa veya şu an ekranın başında sizi izliyor olsalar ne söylemek isterdiniz bir vatandaş olarak?
Ben şunu söylemek isterdim. Garibanların evine bir girin. Garibanların bir karnını doyurun. Bak dün değil evvelsi gün yirmi üç Nisan'da konser oldu değil mi? Hani korona vardı, nerede? Konser olduğu zaman korona yok. Ama korona olduğu zaman diyor ki topluma girmeyin, maskenizi takın. Madem korona varsa insanlarımız niye gidiyor yirmi üç Nisan'da? Niye ben çocuğumu sokamadım oraya? Ben bir yere giremiyorum. Bak bir markete giremiyorum. Bir yere, hiçbir yere giremiyorum. Ben eşime diyorum git gel. Niye? Benim çocuklarım görmesin diye. Günah ya. Ben görsem sadece şunu söylerim. Sizin çocuklarınız tok, bizim çocuklarımız aç. Neden? Niçin? Niye? Kadınlara bir bakın, hepsi dışarıda. Bana çocuklarım soruyor. Anne, o anne çocuğuna bir şey alırken sen bizi alamıyorsun. Niye? Çünkü benim eşim tek çalışıyor. Asgari ücretle. Niye? Benim çocuğum evde aç yattığını bilirim ben. Niye ama? Niye benim eşim çalışıyor? Köpek gibi çalışıyor. Sokakları süpürüyor. Sıcağın anında bir bardak su istediği zaman dedikleri tek kelime. Veremeyiz. Niye? Benim eşim çalışırken çocuklarına yemek getiremiyorsa çocuklara diyeceği tek kelime. Baba sen niye çalışıyorsun o zaman? Neden? Niçin? Kadınlarımız niye dışarıda? Abi bir tane ekmek alır mısın? Abi çocuğum aç. Ben çocuğumla gezemez hale oldum ya. Benim çocuğum dondurma istedikten sonra ben alamadıktan sonra ne yapayım? Ne yapayım? dört bin iki yüz elli lira oldu. Bütün hayat durdu. Niye? Ya ben kıyafet alamıyorum. Alamıyorum ya. Ben çocuğumu alamıyorum. Ben oturuyorum, eşim çalışıyor, maaşı alıyor, geliyor.
Hanım diyor şuraya şu, şuraya şu, şuraya şu, şuraya şu. Bitti. E ben ayı nasıl getireceğim? Nasıl getireceğim? Bak bu çocuk bir buçuk yaşında. Ben bunun bezini, sütünü, mamasını, ben bu çocuğa süt vermiyorum. Emziriyorum. Mama veremiyorum. E ben bir kek alamıyorum. O zaman benim eşim niye çalışıyor? Çalışmasın. Suriyeliler bizden iyi. Vallahi de iyi, billahi de çalışmadan evine para geliyor. Ben duyuyorum. Diyor ki bizim çalışmamıza gerek yok ki diyor. Neden abla diyorum? Çünkü devlet bize para veriyor. Ben kendi bak kaymakamlığa gidiyorum. Eli boş dönüyorum. Valiliğe gidiyorum, eli boş dönüyorum. Belediyeye gidiyorum, eli boş dönüyorum. Ama eli kolu altın dolan gidip alıp geliyor. Niye? Evi var.
Yardım neden alamıyorsunuz? Gerekçe ne?
Gerekçe ne? Eşin çalışıyor, sigortalı. Vallahi ben doktora bile gitmiyorum. Boşu boşuna S S K'dan yararlanıyor. Niye? Ya ben çocuğuma çay ekmek yediriyorum. Çay, ekmek. Bazen suya bandırıp veriyorum. Kim görüyor bunu? Kimse göremez. Ben anlatmasam siz bilmezsiniz. Doğru mu? Doğru. Ben eşimin karnını, çocuklarımın karnını doyurayım. Ben önemli değilim. Çünkü adam çalışıyor. Bana getirmek zorunda. O hasta olursa ben biterim. Ya ben düşündüm. Kendimi öldüreyim artık, intihar edeyim. Çünkü benim çocuğum her şeyi yemek zorunda. Ben pazara gidiyorum. Bir domates, patates, soğan alıyorum, geri dönüyorum. Niye? Çünkü hepsi dolu. Yazık ya.
Konuşacağız yine. Çok sağ olun. Abi buyur, eklemek istediğim bir şeyler varsa alayım.
Vallahi eklemek istediğim tek şey var. İnsanlarımızı ve milletimizi Allah'ını seviyorlarsa aldatmadan siyaset yapsınlar abi. Anladın mı? Şerefine, namusuna güvenerek yapsın şurada. Hani orada kavga edip de orada aynı masada yemek yiyen siyasetçi olamaz abi. Olamaz ya. Bizzat ki Cumhurbaşkanımız. Eğer biz seni seçtiysek, biraz merhametin yüreğin varsa, bu ülkeyi yönetiyorsan ne Avrupa'ya bize esir tut, ne de Avrupa'nın insanını bize karşı haklı savun. Sadece bizim milletimizi, bizim vatandaşımızı, bizim yurttaşlarımıza avuçlarınızı açın. Ne diyeyim? Dolduk artık yani.
Türkiye'de ekonomi ortada fakat Türk halkı kandırılıyor bir şekilde. İnsanlar uzaya gitmekten bahsediyorlar, halka askıda ekmek veriyorlar. Türk halkı eskiden ekmek karneye bağlandı diyorlardı. Şimdi bayat ekmeğe bir lira aşağı alabilmek için ekmek kuyruğuna giriyorlar. Bir de benim çok zoruma giden bir Türk toplumu olarak, Türk toplumunun ferdi olarak ekonomiden ezildiğimiz yetmiyormuş gibi dışarıdan gelen mültecilerin Türk toplumuyla dalga geçmeleri benim kanıma dokunuyor. İçimi acıtıyor. Türkiye savaş meydanlarında kurulan bir ülke olarak pazarlarda müze gezer gibi gezerken savaştan kaçan vatan haini Suriyeliler, başka mülteciler böyle hercai şekilde, bol şekilde para harcıyorlar. Ve yayınladıkları yayınlarla da, video yayınlarıyla da Türk toplumuyla dalga geçiyorlar. Biz muzu bulamıyoruz, onlar biz dal dal derler ya, dal dal yiyoruz diyorlar. Sizin paranız yok demet demet para göstererek dalga geçiyorlar. Bizi bu duruma düşürenlerin Allah belasını versin.
Din kardeşimiz diyoruz. Bir şekilde aldık, bir şekilde sığınıyorlar.
Ya zaten Marx'ın dediği gibi din bir afyondur. Bir şekilde uyuşturuyorlar. Din mukaddesatımızdır bizim. Din hepimizin ya. Bunu kullanarak çarpmanın, makam sahibi olmanın ne anlamı var? Türk halkı, öğrenciler memleketine, baba ocağına gidemiyor ya lütfen. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi askıda bilet olayı çıkarttı. Ben bunu partiye de bağlamak istemiyorum. Bunun A K P'si, M H P'si, C H P'si, İYİ Partisi yok. Biz ülkemizde mülteci durumuna getirildik. Yazıklar olsun.
Bırakalım bugünü. Geçmişi de bırakalım.
Boğazım düğümleniyor yemin ediyorum. Konuşamayacağım.
Din kardeşi dedi ya, ben diyorum ki din o biz din kardeşi de onlar din kardeşi değil mi?
Abi
Onlar bizi kabul etmez oraya ama.
Abi yanlış anlamadı. Hristiyan ülkeleri Irak'ı, Suriye'yi bir yerleri vururken Müslümanlar hangisi yardım etti Suriye'ye, Irak'a?
Biz
Bir saniye. Rusya Ukrayna'yı vuruyor. Bütün Türkiye ayaklandı.
biz din kardeşlerinin yaşlı yaşlı anne babalarını, çoluk çocuklarını biz almak istedik.
Bugün kim ayaklandı? Onu söyleyin bana. Ukrayna'da bak savaş var. Tamam insandır ama ne diyeceğim buna?
Yani zöppe çocuklarını götürüp deniz kenarında bizimle alay etsinler diye biz almadık.
Ne diyeceğim? İnsansın ama.
Babası gelsin, annesi gelsin, ufak çocuğu gelsin diye biz kapıları açtık din kardeşlerimize. Biz o soytarı on sekiz yirmi yaşına gelip burada kızları vurup ev sahibine saldıran gençleri biz almadık. Almak da istemiyoruz zaten Türkiye ki. Almak istemiyoruz.
Bir yandan da vatandaşlık veriliyor abi biliyorsunuz.
Biz yaşlı, kendi koruyamayacak annesi babası ufak bir çocuklarını biz sahip çıkmak istedik. Git şimdi Konyaaltı sahiline, git Bodrum'a, bak neler yapıyorlar. Antep'te adam ev sahibi kirayı istemeye gittiği zaman beş kişi onu vuruyor. O bile, benim öyle bir din kardeşim yok. Ben ona kapımı açmışım. Ben böyle bir din kardeşim olamaz yani. O beni alır mı Suriye'ye? O beni alsın Suriye'ye. O beni alsın Suriye'ye.
Bursa'dayım. Bir oda, salon, mutfak, tuvalet, orada oturuyorum. Ayın biri olmadan ev sahibi arıyor. Hakan diyor kira. Ben evden çıktım. Savaş oldu. Suriyeliler geldi. Neye oturtuyordu biliyor musun ev sahibi Suriyelileri? Elektrik su parasını ötürsünler, kira, kira vermesinler demiş şerefsiz. Ben bu vatanın evladıyım. Ben on sekiz yıl askerlik yapmışım. Devlet bana sahip çıkmamış. Onları alıyor bu ülkede besliyor. Onlar plajlarda gezerken bizim Mehmetçiklerimiz onlar için sınırda savaşıyor. Bu adalet midir?
Biz Suriyelileri ülkemize alırken Doğu Türkistan'daki kendi kandaşlarımızı, dindaşlarımızı almıyoruz ülkeye. Hiçbir yardım yapmıyoruz. Çin zulüm yapıyor. Bu Çin zulmünden kurtarmayıp gidip elin Arabını Türkiye'mize alıyoruz. Ülkemize aldığımız Araplar bize ihanet ediyor. Bu adamlar gelip bizim evimizi taşıyor. Bu adamlar gelip bize bıçak çekiyor. Bu adamlar gelip bizim karımıza, kardeşimize taciz ediyor. Kendileri krallar gibi yaşıyor maşallah. Ben de onlara gibi olmak isterdim. Ama biz Doğu Türkistan'da zulüm gören, Çin zulmü gören, komünist zulmü gören kandaşlarımızı almıyoruz ülkeye. Yardım etmiyoruz siyasi çıkarlar uğruna mı yoksa görmezden mi geliyoruz?
Ağzına sağlık.
Tazminatını yakıyorlar, onları arayın bir.
Kim abla?
Ha Akka Antito. Akka Antito sekiz dokuz sene on sene oldu çalışıyorum. Okuma yazma fazla olmadığı için bana dediler ki sigorta başlayacak, şey sigorta girişi yapılacak. Benim istifamı yazdılar. Ben şeyi bastım. İmzayı bastım, şu anda tazminat hiçbir şey ispat edemiyorum. Da şeyi tazminatım yaka alamıyorum. Ne oldu?
Gittim, İşkur'dan öğrendim. Gittim dedim, e, İşkur'dan belge alıyor diyor, sen çıkış aldın. Ben askıdayım, ne askıya diyor, sen çıkışını verilmiş, sen istifayı yazdın diyor. Ben istifa, dava daha açmadım, bugün öğrendim.
Dava açtınız mı? Bence dava açın.
Dava açarım zaten, vazgeçmeyeceğim. Türkiye böyle bir yer. Anamız ağlattırdılar ya, gece gündüz çalıştırdılar, mesai yaptırdılar. Ne mesai parası vermişler, bir de imza attırmışlar.
Siz nerelisiniz abla aslen?
Ben mi? Ben Siirtliyim.
Siirtlisiniz.
Evet.
Kaç yıldır Antalya'da çalışıyorsunuz?
otuz sene. otuz sene buradayım.
otuz yıllık tazminatınız mı yanan?
Yok. on sene oldu benim tazminatım orada.
on yıllık tazminat.
Evet, beni kandırdılar, imza attırdılar. Akka antito. O, o şekilde yaptılar. Bugün öğrendim daha. Bir de çağırıyor, gel işbaşı yap.
Dava açın abla. İçinde bulunduğumuz şartları şöyle göz önüne alırsanız yarın bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kimden yana kullanırsınız?
Ben direkt C H P diyorum.
Neden efendim?
Kılıçdaroğlu. Çünkü sosyal adaletten bahsediyor. Aile yardımından bahsediyor. Yolsuzluk bitecek. Yani çok güzel şeyler söylüyor. Herkes Kılıçdaroğlu'na kulak versin bence.
Peki şu an içinde bulunduğumuz durumdan neden memnun değilsiniz abi?
Hayat pahalandı, geçim zor. Çok zor yani.
Neden peki? Neden pahalanıyor?
Her şey iki katına, üç katına çıktı yani. Çok pahalı hayat. İnsanlar geçinemiyor, elektrik su parası veremiyor, kirasını ödeyemiyor. Perişan yani insanlar.
Dış güçlerden tabii söylüyor, alıştık artık.
Bunu sana herkes söylüyordur zaten.
Dış güçlerden kaynaklanıyor diyorlar abi buna. Ben sebeplerine takılıyorum aslında. Neden bu haldeyiz?
Şimdi bir ülkede var ya, kendin üretirsen, ekersen, biçersen, sanayini üretirsen her yer bolluk, güzellik olur. Dış güçler ne hale? Dış güçler sana gelip diyecek üretme mi diyecek? Demeyecek. Kendi ülkeni kalkındıracaksın, yapacaksın. Güzel şeyler yaptılar ama sonradan da bozdular tabii.
Siyasileri dinliyorsunuzdur. Daha geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan yine bu üretimle alakalı bir takım açıklamalarda bulundu. Üretiyoruz dedi. Üretim tarafında işler yolunda dedi. Ama vatandaşlar üretimin yeterli olmadığını söylüyor.
İnşallah düzelir ya. Şu anda hastalık, kriz falan, dünya krizi ama Türkiye daha kötü yani. İnşallah düzelir. İnşallah düzeltirler yani.
Teşekkürler. Ağzına sağlık.
Abime ben soracaktım da karışmadı. Kemal Kılıçdaroğlu gelince ailesinden kalan paramı getirecek. Ne yapacak be kardeşim?
Üretecek abicim, üretecekler.
Abim kim üretecek ya? C H P Antalya'yı bak bak.
Çiftçinin önünü açacak, sanayicinin önünü açacak, üretecekler.
Abi abi gözünü seveyim. C H P'den hiçbir şey olmaz, olmaz, olmaz.
Ya bırak bu lafları ya, bırak. Nasıl bu lafları
Hangi partiden olur abi?
Abi,
Siz kimi görüyorsunuz?
bırak ya?
abi ben önyargılı değilim ben abicim.
Ön yargılısın ya. Niye olmasın abicim?
Ben olmaz diyorum.
Niye olmasın kardeşim ya?
Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiçbir şey olmaz. Bu Türkiye'ye bir tane çivi çakmamış bir parti.
Bence çok güzel şeyler. Bak altı tane
Kimi?
Heh.
koalisyon çok güzel şeyler yapacaklar.
Olmaz kardeşim. Biz geldiğimizde burada alt geçit üst geçit yoktu.
Vallahi çivi değil kazık da çakacaklar bence.
Abi kim olur?
Abi ya birleşecek hepsi, oturup konuşacaklar.
Kim olur?
Meral Akşener de birleşecek, Tayyip'i de öbürü de öbürü de birleşecekler.
Birleştiler işte altı parti.
Bir yol bulunacak bu.
Abi birbirlerine illet zillet diyorlar. Nasıl birleşecek bu partiler?
Abi işte bunlar için önemli değil. Sen ben çekiyoruz bu acıyı. Abim demek istediğim şu, kurban oldum kardeşim.
Ama sen niye diyorsun C H P'den bir şey yok? C H P'de çok adam sosyal adaletten bahsediyor.
Ya olmaz diyorum. Ben görüşümü söylüyorum. Olmaz, olmaz. Söyle ne yaptın?
Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'tü.
Ne yaptın? Ya kurban olayım ben Atatürk'e de sen onu geç Atatürk'ün.
altmış beş tane fabrika yaptı. Senin savunduğun A K P hepsini sattı kardeşim.
Ya abim. Abim sen nerelere anlatıyorsun bana ya?
Hadi.
Sen nereye gidiyorsun? Ondan böyleyiz işte ya. C H P'yi gayır, sen C H P'ye götür oyunu ver kardeşim.
Ben C H P'li Ben Atatürkçüyüm.
Kardeşim tamam, ben sana bir şey demiyorum.
Ama sen hep C H P'ye çatacağına bir A K P'ye çat.
Herkes istediğini verebilir tabii ki de.
Ben A K P'nin yaptığı işleri gördüğüm için Allah katında çok işler yaptı, yaptı, yaptı. Hadi, hadi hiçbir şey satmadı.
Her şeyi sattınız lan.
Hiçbir şey satmadı. Bakın sizin bu arkasında gittiğiniz adamlar geldiğinde sizler var ya, emekli maaşı alamayacak.